Türkiye Kültür Yolu Festivallerinin 10. durağı olan EFES Kültür Yolu Festivali 28 Ekim 5 Kasım tarihlerinde İzmir'de halkla buluşacak. Festivalle ilgili İzmir Kültür Sanat Fabrikası'nda açıklama yapan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, İzmir'den sonra festivallerin son durağının Antalya olacağını belirterek festivallerin şehirlerin markalaşmasına katkı sunduğunu söyledi.
Bundan sonra düzenli olarak her yıl 4-5 tane daha şehir ilave ederek 2028 yılına dahil olmak üzere 35 şehre çıkartmayı hedefliyoruz. Her yıl 5 şehir ilave ederek Kültür Yolu Festivali'nin yapıldığı şehir sayısını 35'e çıkarmış olacağız. Bu 100 günlük seri dediğim gibi 5 Ağustos'ta Nevşehir'de başladı. Sonrasında Trabzon ve Erzurum'da devam etti. Daha sonra Çanakkale, Gaziantep, İstanbul, Ankara, Diyarbakır ve işte şu anda İzmir ve İzmir'den sonra da Antalya serisiyle devam edecek. Şehrin marka yüzleri haline geliyor Kültür Yolu Festivalleri. Ve bundan sonraki aşamamız hem Kültür Yolu Festivallerini gerçekleştirdiğimiz şehir sayısını arttırmak olacak ama en önemlisi bunlara daha fazla uluslararası etkinlik, uluslararası boyut katmaya çalışacağız. Yurt dışından da çok talep görmeye başladı. Ve mümkünse etkinlikleri çok daha önceden tarihleriyle birlikte ilan etmeye başlayacağız. Kasım'ın 15'i gibi etkinliklerimiz biliyorsunuz Antalya'da son buluyor. Hemen akabinde Kasım sonuna kadar önümüzdeki yılın etkinlik programlarını hangi şehirlerde ne tür etkinliklerle gerçekleşeceğini, önemli etkinlikleri en azından açıklamaya başlayacağız.